Bu dersimizde süspansiyon sistemi elemanlarından olan amortisörler konusunu işleyeceğiz. Buradaki görselimizde ön ve arka amortisörler görülmektedir. Araçlar yol yüzeyindeki darbelere maruz kaldığında süspansiyon yayları uzayarak ya da kısalarak bu darbeleri karşılarlar. Yaylar darbeleri karşılamaları esnasında bir süre salınım hareketi yaparlar. Araçlardaki süspansiyon yaylarında olması gereken özellikler şöyledir. Yayların kısa bir salınımdan sonra durması istenir. Yayların hem yeter derecede sert hem de eğilebilir özellikte olmaları gerekmektedir. Emniyet ve konfor için yayların sıkışması ve gevşemesi sırasında araçta aşırı sarsıntılara yol açmaması gerekmektedir. Buradaki görselimizde de amortisör, yay ve askı sistemi görülmektedir. Yol yüzeyinden gelen sarsıntı ve darbelerin şasiye iletilmemesi için yayların yavaşça gevşemesi ve sıkışması gerekmektedir. Yol yüzeyindeki darbeler yaylarda kontrolsüz salınım oluşturur. Bu salınımı kısa sürede kontrollü bir şekilde durdurmak için amortisör denilen donanıma ihtiyaç vardır. Buradaki görselimizde amortisörlü ve amortisörsüz kütlelerin yay salınım eğrileri görülmektedir. Grafikte de görüldüğü gibi amortisörsüz yay salınımları daha yüksek frekanslardan sonra ve daha uzun bir periyotta sönümlenmektedir. Grafikteki kırmızı eğriler ise amortisörlü yay salınımlarını ifade etmektedir. Amortisörlü yay salınımları daha düşük frekanslarla ve daha kısa zamanda sönümlenmektedir. Buradaki görselimizde lastik takoz, yay ve amortisörün bağlantı elemanları görülmektedir. Amortisörler yayların salınımlarını pistonun içerisindeki kanallarda hareket eden yağın direncini kullanarak sınırlarlar. Böylece araç gövdesinden gelen titreşimleri de emerek konforlu bir sürüş sağlarlar. Amortisörler süspansiyon sistemine, aracın dingil yapısına ve kullanılan yaylara göre değişik şekillerde bağlanabilir. Helezon yay ile bir bütün olarak bağlandığı gibi bağımsız olarak da monte edilebilir. Amortisörler arka süspansiyonlarda aks kovanı veya salıncak ile şasi arasına, ön süspansiyonda ise direksiyon mafsalı ile şasi veya kaportaya bağlanır. Amortisörlerin görevlerini şöyle sıralayabiliriz. Amortisörler yayların salınım süresini kısaltır. Lastiklerin her durumda zeminle temasını sağlayarak sürüş emniyeti sağlar. Lastiklerin daha iyi yol tutuşunu sağlayarak direksiyon hakimiyetini kolaylaştırır. Yatmayı, kaymayı, zıplamayı, fren sırasında dalmayı ve hızlanma sırasında da ön tarafın yükselmesini, arka tarafın çökmesini azaltarak sürüş konforunu arttırır. Buradaki görselimizde amortisörün temel çalışma prensibi görülmektedir. Amortisörler sıvıların sıkıştırılamama ve yer değiştirme özelliğinden yararlanarak yapılırlar. Otomobillerde kullanılan teleskopik amortisörlerde sıvı olarak amortisör yağı denilen özel bir yağ kullanılır.
Bir hazne içerisinde piston vasıtası ile amortisör yağı sıkıştırıldığında dar bir delikten çıkış yolu bulması durumunda yüksek bir sürtünmeye maruz kalır. Amortisörler bu sürtünme kuvveti sayesinde yay esnemelerini kısa sürede durdururlar. Amortisör yağı şekilde de görülen küçük bir deliğe sahip olan piston vasıtası ile bir silindirin içinde bastırılarak sıkıştırıldığı zaman bu yağ delikten pistonun üst kısmına geçmeye zorlanır. Bu durum 2 numaralı şekilde görülmektedir. Piston çekildiği zaman ise yağ pistonun önüne doğru geçmeye zorlanır. Bu durumda 3 numaralı şekilde görülmektedir. Bu şekilde basma çekme hareketleri esnasında delikten yağın geçmeye zorlanması ile sıvı akışına gösterilen direnç sönümleme kuvveti oluşur ve yayın sönümlenmesi de bu şekilde sağlanır. Amortisörler çalışma şekillerine göre, yapılarına göre ve içindeki akışkanın cinsine göre çeşitlendirilirler. Çalışma şekillerine göre amortisörler tek tesirli amortisörler ve çok tesirli amortisörler olarak ikiye ayrılırlar. Tek tesirli amortisörler sadece çekme hareketi olduğunda sönümleme yaparlar. Amortisör bastırıldığında sönümleme yapmazlar. Çok tesirli amortisörler hem bastırıldığında hem de çekildiğinde sönümleme kuvveti doğururlar. Günümüzde genellikle çok tesirli amortisörler kullanılır. Yapılarına göre amortisörler ise çift borulu amortisörler ve tek borulu amortisörler olarak iki çeşittir. İçindeki akışkanın cinsine göre amortisörler ise hidrolik amortisörler ve gazlı amortisörlerdir. Buradaki görselimizde çok tesirli tek borulu hidrolik amortisörün çalışması görülmektedir. Bu amortisörün içerisinde aşağı yukarı hareket eden bir piston ve piston üzerinde bulunan farklı yönlerde açılan iki adet valf vardır. Normal konumda pistonun arkasındaki ve önündeki haznelerin basınçları eşittir. Basma durumunda şekilde de görüldüğü gibi piston aşağı doğru basılırken piston önündeki yağ sıkışır, basıncı artan yağ pistonun arkasındaki valfi açar ve yağ üst hazneye geçer. Alt hazne ile üst hazne arasındaki yağ hareketi sırasında direnç oluşur ve titreşim sönümlenmiş olur. Çekme durumunda ise yine şekilde görüldüğü gibi piston milinin yukarı hareketiyle üst haznedeki yağ sıkışarak pistonun önündeki valfi açar. Böylece üst hazneden alt hazneye yağ akışı başlar. Bu geçiş esnasında direnç oluşur ve darbe böylece sönümlenmiş olur. Buradaki görselimizde çok tesirli çift borulu hidrolik amortisör görülmektedir. Silindirin içi amortisör yağı ile doludur ve rezervuarın yani dış borunun ise sadece 3'te 2'si sıvı yağ ile kalan kısmı ise hava ile doludur ve atmosfere açıktır. Dış borunun içinde bir basınç borusu ve iç silindir içerisinde aşağı yukarı hareket eden ve üzerinde subap yani valf bulunan bir piston bulunmaktadır.
Amortisör uzarken yani çekme durumunda piston üzerindeki piston valfi sönümleme gücünü oluşturur. Basma durumunda ise silindir içerisindeki ana valf sönümleme gücünü oluşturur. Buradaki görselimizde çok tesirli çift borulu hidrolik amortisörün yapısı ve çalışması görülmektedir. Çalışmasını kısaca açıklayalım. Şekilde de görülen piston rodu basılırken piston ile taban valfi arasındaki yağ sıkıştırılır. Sıkışan yağ piston valfini açarak pistonun üzerindeki hazneye dolmaya başlar. Bu sırada piston rodu tarafından içeriye giren hacmi kadar yağ ana valfi açarak basınç borusu içinden rezerve borusu içine geçer ve sönümleme kuvveti oluşturulur. Piston rodu çekilirken de pistonun üst tarafındaki yağ sıkıştırılır ve yağ küçük deliklerden aşağı geçerken direnç oluşturarak sönümleme yapar. Bu sırada piston rodunun dışarıya çıkan hacmi kadar yağ rezerve borusundan basınç borusu içine geçer. Hem piston valfinde hem de ana valfte sıvının sürekli akmasını sağlayan delikler bulunmaktadır. Basma ve çekme esnasında amortisör tarafından oluşturulan sönümleme kuvveti süspansiyon yayının yaylanmasını azaltır. Yağın amortisör içerisinde yüksek hızla yer değiştirmesi neticesinde bazı bölgelerde düşük basınç sonucunda hava boşlukları oluşur. Bu duruma kavitasyon denilmektedir. Hava boşlukları yüksek basınçlı bölgelere gittiklerinde sıkışma neticesinde sönerek kuvvet kaybına sebep olurlar. Aynı zamanda da sese, basınç değişimlerine ve amortisörün iç parçalarında hasara sebep olurlar. Köpürme ise havanın amortisör yağıyla karışmasıdır. Bunun sonucunda da gürültü, basınç dalgalanmaları ve basınç düşmeleri meydana gelir. Kavitasyon ve köpürmenin en aza indirilmesi daha düzgün sönümleme gücü, daha iyi direksiyon hakimiyeti ve sürüş konforu sağlayacaktır. Yağ doldurulmuş amortisörlerdeki kavitasyon ve köpürmenin yarattığı olumsuzlukları ortadan kaldırmak için hidrolik amortisörlerdeki havanın yerine düşük basınçlı nitrojen gazı ile doldurulmuş amortisörler tasarlanmıştır. Buradaki görselimizde çift borulu düşük basınçlı gazlı amortisör görülmektedir. Çift borulu düşük basınçlı gazlı amortisörler sadece yağ doldurulmuş amortisörlerdeki kavitasyon ve köpürmenin yarattığı olumsuzlukları ortadan kaldırmak için düşük basınçlı gaz ile doldurulmuşlardır. Bu amortisörlerde gaz basıncı 10 ila 15 bar arasındadır. Bu amortisörlerin çalışması şöyledir. Basma sırasında mil içeriye girerken piston ile taban valfi arasındaki yağ sıkıştırılır. Yağ taban valfinin küçük deliklerinden aşağı geçerken direnç oluşturarak sönümleme yapar. Bu esnada milin içeriye giren hacmi kadar yağ basınç borusu içinden rezerve borusu içine geçer.
Çekme işleminde ise mil yukarı doğru hareket ederek pistonun üst tarafındaki yağı sıkıştırır ve yağ küçük deliklerden aşağı geçerken direnç oluşturarak sönümleme yapar. Bu esnada milin dışarıya çıkan hacmi kadar yağ rezerve borusundan basınç borusu içine geçer. Açma ve kapama esnasında amortisör tarafından oluşturulan sönümleme kuvveti süspansiyon yayının yaylanmasını azaltır. Buradaki görselimizde çok tesirli tek borulu yüksek basınçlı gazlı tip amortisörün yapısı görülmektedir. Gazlı amortisörler de temelde aynı prensiple çalışmaktadırlar. Piston yağ doldurulmuş tüpün içinde ileri geri hareket eder. Fakat en alttaki haznede yüksek basınçlı gaz bulunur. Bu gaz basıncı ortalama 25 bardır. Buradaki gaz haznesi hidrolik amortisörlerdeki rezerve borusunun görevini üstlenmiştir. Yüzer bir piston bu gaz ile yağ kısmını birbirinden ayırarak bunların karışmasını önler. Piston mili içeriye girdiğinde gaz sıkışır, mil dışarıya çıktığında ise gaz genleşir. Yüksek basınçlı gaz piston rodunun yağ içerisindeki değişen hacmini telafi ederek amortisörün verimini arttırır. Buradaki görselimizde çok tesirli tek borulu yüksek basınçlı gazlı tip amortisörün yapısı ve çalışması görülmektedir. Bu amortisörlerde basma yani sıkıştırma anında piston aşağı doğru hareket ederek alt haznedeki yağın üst hazneye göre daha fazla sıkışmasına neden olmaktadır. Alt haznedeki yağ piston valfini zorlayarak üst hazneye geçmeye çalışır. İşte bu anda piston valfinin yağın akışına gösterdiği direnç sönümleme gücünü oluşturur. Bu arada en alt bölümde sıkışmış olan gaz yağın piston valfi üzerinden üst hazneye çabuk ve düzgün bir şekilde geçmesini sağlar. Böylece dengeli bir sönümleme gücü elde edilmiş olur. Bu en altta görülen gaz basıncı 20 ila 30 bar arasındadır. Çekme yani genişleme anında ise piston yukarı doğru hareket ederek üst haznedeki yağın alt hazneye göre daha fazla sıkışmasına neden olmaktadır. Piston valfi üzerinden alt hazneye geçmeye çalışan yağa piston valfi bir direnç gösterir. Bu da yine sönümleme gücünü oluşturmaktadır. Piston kolunun yukarı hareketiyle yer değiştiren yağın miktarı kolun kütlesi kadardır. Meydana gelebilecek boşluk yukarı doğru hareket eden piston tarafından doldurulmaktadır. Ayrıca piston yüksek basınçlı gaz tarafından da sürekli itilmektedir. Çok tesirli tek borulu yüksek basınçlı gazlı tip amortisörlerin üstünlükleri şöyledir. Bu amortisörler atmosfer havası ile doğrudan temas halinde olduğundan fazla ısınmazlar. Bu amortisörlerde borunun bir tarafı yüksek basınçlı gaz ile doludur ve yüzer piston ile yağdan arıtılmıştır. Böylece çalışma esnasında kavitasyon ve köpürme meydana gelmez. Yine bu amortisörlerde çalışma gürültüsü oldukça azdır.
Bu amortisörlerde gaz amortisörün ayrı bir bölümünde olduğundan amortisörün boyu klasik amortisörlerden daha uzundur. Amortisörler kontrol edileceği zaman amortisörün gözle kontrolü, amortisörün bilgisayarlı test cihazıyla kontrolü ve sökülmüş gazlı amortisörün elle kontrolü yapılmaktadır. Günümüzde amortisörlerde herhangi bir onarım mevcut değildir. Arızalandıklarında yenileri ile değiştirilirler. Ancak bazı durumlarda maliyeti düşürme amaçlı olarak amortisörlerin iç elemanları değiştirilerek revize yapılıp kullanılabilir. Amortisörler gözle kontrol edileceği zaman muhafazanın üst kısmında ince bir yağ tabakası görülebilir. Bu normal bir durumdur ve piston kolunun yağlanmasının iyi olduğunu gösterir. Bu şekildeki amortisörün durumu iyidir ve değiştirilmesine de gerek yoktur. Amortisörlerin sönümleme kuvvetini tespit edebilmek için araç aşağı yukarı sallanarak sallantısının durmasının ne kadar süre aldığı kontrol edilir. Aracın kasası bırakıldığında bir defadan fazla esniyorsa bu amortisörün aşındığını gösterir. Amortisörde yağ sızıntısı oluyorsa bu yağın amortisörün içinden mi yoksa başka bir yerden mi geldiği dikkatlice tespit edilmelidir. Eğer amortisörden sızıyorsa amortisör değiştirilmelidir. Amortisörler değiştirilirken aynı aksa ait amortisörlerin beraber değiştirilmesi sistemin dengesi bakımından tavsiye edilmektedir. Hasarlı ya da lastikleri düşmüş takozlar değiştirilmelidir. Amortisörlerin dış kısmında hasar olup olmadığı yine gözle kontrol edilmelidir. Buradaki görselimizde amortisörün bilgisayarlı test cihazında kontrol işlemi görülmektedir. Araç cihaz özel bandının üzerine çıkarılarak bir dingilinin tekerlekleri ile amortisör test cihazı tekerlek altlıkları üzerinde hareket ettirilir. Bu tekerlek altlıkları düşey titreşim oluşturacak şekilde bir elektrik motoru aracılığıyla hareket ettirilmektedir. Bu titreşim hareketleri tekerlek askı, yay ve amortisör üzerine aktarılır. Cihazın hareketi durdurulduğunda dingil serbest halde titreşime kendi rezonans sahasında devam eder. Bu sahada bir an için çok büyük yukarı ve aşağı hareket ederek titreşim vuruşları meydana getirilir. Rezonans sahasındaki titreşim hareketlerinin büyüklüğü amortisörün sönümleme kapasitesi hakkında bize bilgi verir. Bütün titreşim olayı bir çizici üzerinden diyagram kağıdına iletilir. Testlerden elde edilen sonuçlar katalog bilgisiyle kıyaslanır. Test değerleri katalog değerleri ile uyumlu değilse amortisör değiştirilir. Sökülmüş gazlı amortisörler elle kontrol edileceği zaman amortisör bir mengeneye hasar görmeyecek biçimde dik olarak bağlanır. Piston kolu içe ve dışa birkaç kez hareket ettirilir. Bu şekilde piston bölgesindeki gazlar dışarı atılır.
Pistonu dışarı çekmek için gereken kuvvet içeri itmek için gereken kuvvetten daha fazladır. Piston kolunu sabit şekilde hareket ettirirken bir direnç kuvvetinin hissedilmesi önemlidir. Piston kolu amortisör içerisine tamamen sokulduğunda tekrar bir miktar gaz yastığı sebebiyle dışarı çıkmalıdır. Tespit cıvataları dahil tam boyu ölçülür ve katalog değeri ile karşılaştırılır. Değerlerin dışında sonuç elde edilirse amortisör değiştirilmelidir. Ayrıca piston kolu yeterince dışarı çıkarılamaz ise amortisör arızalıdır ve yine değiştirilmelidir. Kazaları önlemek ve çevreyi korumak için amortisörler atılmadan önce yağı ve gazı boşaltılmalıdır. Bunu yapmak için amortisör bir naylon torbaya konularak matkap ucunun girmesi için bir delik açılır. Bir zımba kullanılarak amortisörün alt kısmından yaklaşık olarak 20 mm yukarısına bir işaret konulur ve matkapla 2-3 mm çapında bir delik açılır. Delme sırasında metal parçalar fırlayabileceğinden dolayı dikkatli çalışılmalıdır. Açılan delikten gazın dışarı çıkması sağlanır. İkinci bir delik daha delinerek yağ dışarı akıtılır. Piston kolu içe ve dışa birkaç kez hareket ettirilerek yağın tamamen dışarı atılması sağlanabilir. Gaz dolu amortisörlerin değiştirildikten sonra rastgele atılması oldukça tehlikelidir. Bu şekilde gazı tamamen boşaltılarak amortisör atılabilir. Ani fren yapıldığında otomobilin ön tarafı her zamankine göre daha çok öne yığılıyorsa ve yan rüzgarlardan etkileniyorsa amortisörlerde problem var demektir. Sürücüler araçlarını amortisörlerin zaman içinde bozulmasına ve bunun getirdiği yol tutuş kaybına uyum sağlayarak kullanırlar. Genelde kötü durumdaki amortisörlerle araç kullandıklarının farkına varmazlar. Kötü durumdaki amortisörler aracın helezon, direksiyon kutusu, şaft istavrozu, diferansiyel, lastikler, kauçuk burçlar, dişli kutusu, aks bilyesi, süspansiyon, rot gibi parçalardaki aşınmayı arttırır. Gevşek amortisör bağlantıları da ses yapar. Amortisörlerde bağlantılarda arıza, yağ kaçağı, gövdede deformasyon ve bağlantı burçlarında arızalar görülebilir. Parçalar metal yorulmasından veya aşırı korozyondan dolayı zayıflarlarsa kırılma veya kopma tehlikesi oluşabilir. Amortisördeki yağ kaçağı fonksiyon zayıflamasına neden olur ve sönümlemeyi zayıflatır. Amortisör gövdesinin deformasyonu ise pistonun aşağı yukarı hareketini yavaşlatabilir veya amortisörü kilitleyebilir. Çatlamış veya anormal şekilde deforme olmuş bağlantı burçları kalkışlarda, duruşlarda ve kasisli yollarda ses yapar. Amortisörlerde piston mili arızası ve amortisör kilitlenmesi de görülebilir. Amortisör piston milinde paslanma oluşursa yağ keçesi çabuk aşınır ve amortisör yağ kaçırır.
Amortisör eğer darbelere direkt olarak maruz kalırsa bu durumda tüm bağlantı parçalarına zarar gelir ve aracın güvenliği azalır. Amortisörleri arızalanmış bir araç seyir halinde şöyle anlaşılmaktadır. Araçta yol tutuşu zayıflar. Amortisörleri %50 oranında aşınmış bir aracın virajda ve kuru bir zeminde maksimum emniyet hızı %10 azalmaktadır. Direksiyonda sertleşme ve titreme oluşur. Süspansiyon sisteminde yumuşama görülür. Islak zeminde araçta kayma meydana gelir. Yüzeyi 6 mm su ile kaplı bir yolda amortisörleri %50 aşılmış önden çekişli bir araç amortisörleri yeni olan bir araca göre %10 daha düşük hızda kaymaya başlamaktadır. Aracın gece görüşü bozulur. Yolun dalgalı ya da düzensiz aydınlatılması gece görüşünü tehlikeli ve yorucu yapar. Aracın gövdesinin aşırı sallanması karşı yönden gelen araç sürücülerinin gözlerinin fardan rahatsız olmasına da neden olur. Lastiklerde düzensiz ve hızlı aşıntı oluşur. Aracın lastiklerini incelediğimizde bölgesel bir lastik aşıntısı bozuk bir amortisörün belirtisidir. Araç kullanımı zorlaşır. Normal şartlar altında bozuk olan amortisörler sürücünün yorgunluğunu arttırır ve reaksiyon süresini %26 geciktirir. Frenleme zayıflar. 80 km/s hızda kuru ve düzgün olmayan bir zeminde frenleme mesafesi 2.6 metre artmaktadır. 50 km/s hızda virajda frenleme mesafesi 2.3 metre artar. Bozuk amortisöre sahip bir araçta emniyetli bir duruş ile kaza arasında bir fark yoktur. Yol testi ve fiziksel yöntemlerle süspansiyon sistemi ve amortisörlerin kontrolleri yapılacağı zaman sürücü ile beraber yol testine çıkılarak şikayetler beraberce gözlemlenir. Ani fren yapıldığında otomobilin ön tarafı her zamankine göre daha çok öne yığılıyorsa ve otomobil yan rüzgarlardan etkileniyorsa amortisör arızalarından şüphelenilir. Yapılacak işlemlerin her aşamasında araç kataloğunun tavsiyelerine uyulmalıdır. Araç aşağı yukarı sallanarak amortisörlerin sönümleme kuvvetlerinin kaybolup kaybolmadığı kontrol edilir. Aracın kasası aşağı doğru bastırılıp bırakıldığında bir defadan fazla esniyorsa bu durum amortisörün aşındığını göstermektedir. Araç boş olarak aşağı yukarı sallanır ve aracın yere olan paralelliği kontrol edilir. Aracın herhangi bir tarafa doğru yatıp yatmadığı görsel olarak kontrol edilir. Test cihazı ile kontrol etme imkanı var ise kontroller test cihazı ile yapılır.
Arıza bulunduktan sonra değerlendirilerek kesin kanıya varılır. Arızalı olduğu tespit edilen bir amortisör araç üzerinden söküleceği zaman gerekli güvenlik önlemleri alınarak kullanacağımız araç, gereç, takım ve el aletleri belirlenir. Aracın teknik özellikleri belirlenerek araç lifte alınır. Tekerlek bijonları gevşetilir ve daha sonra araç kaldırılır. Eğer araç kriko ile kaldırıldıysa dingil ağırlığını taşıması için aracın ön tarafı sehpalara oturtulur. Aktif süspansiyon sistemine sahip araçlarda kataloğuna uygun olarak hareket edilmelidir. Amortisörlerde gözle yağ kaçakları, olabilecek göçükler, amortisör bağlantıları ve amortisör bağlantı burçlarının deformasyonu kontrol edilir. Toz kapaklarında çatlak, açılma ya da başka bir hasar olup olmadığı kontrol edilir. Yay, amortisör ve süspansiyon kollarında hasar ve yağ kaçağı kontrolü yapılır. Araç tekerleri tamamen sökülerek engel olmayacak şekilde aracın altına yerleştirilir. Fren hortumu ve kaliperi sökülerek bir kutu içerisine fren hidroliği boşaltılır. Fren borularının gerilmelerini önlemek için fren kaliperi bir tel yardımı ile askıya alınır. Amortisör kulesini sökmek için süspansiyon kulesinin üstündeki somunlar sökülür. Amortisör alt bağlantısını sökmek için helezon yay ve amortisör birlikte sökülmelidir. 2 adet amortisör alt bağlantı somunu sökülür. Daha sonra helezon yaylı amortisör birlikte yerinden çıkartılarak dışarıya alınır. Arızalı olduğu tespit edilen ve araç üzerinden sökülen amortisörden helezon yayını çıkartmak için şekilde de görüldüğü gibi amortisörün alt bağlantı yerine uygun bir adet civata ile 2 adet somun takılır. Amortisörle helezon yayı mengeneye bağlanarak helezon yay sıkıştırıcı ile helezon yayı sıkıştırılır. Aparatın alt ve üst kolları mümkün olduğu kadar genişletilir. Daha sonra toz kapağı çıkartılır. Toz kapağı çıkartıldıktan sonra sabitleyici aparat kullanılarak yağ tutucusunun dönmesi engellenir ve ön helezon yayı üst tutucu somunu sökülür. Daha sonra sırasıyla süspansiyon kulesi, toz keçesi, yay tutucusu, üst izolatör, yay, yay takozu ve alt izolatör sökülür. Buradaki görselimizde amortisör iç elemanının nasıl değiştirildiği görülmektedir. Amortisör iç elemanı değiştirileceği zaman amortisör güvenli bir şekilde sabitlenir ve ön amortisör ring somunu aparatı kullanılarak gevşetilir. Piston rodu yüzeyi çok iyi işlenmiş olduğundan çizilmemesine özen gösterilerek piston rodu dışarıya alınır. Daha sonra eski yağ tamamen boşaltılır. Amortisör güvenli bir şekilde sabitlenerek yeni bir iç elemanı içerisine yerleştirilir ve yeni bir ring somunu kullanılarak özel aparatı ile sıkılır.
Buradaki görselimizde sökülmüş amortisöre helezon yay montajının nasıl yapıldığı görülmektedir. Sökülmüş amortisöre helezon yay montajı yapılacağı zaman montajdan önce amortisör tam açılarak kullanıma hazırlanır. Önce alt izolatör ve yay takozu takılır. Daha sonra aparatla sıkıştırılmış olan helezon yayı takılır. Alt izolatörün çukuru ile helezon yayın ucunun karşılaştığından emin olunarak üst izolatör ve yay takozu takılır. Yay tutucusunun üzerindeki out işareti aracın dış tarafına gelecek şekilde takılmasına dikkat edilir. Toz keçesi, süspansiyon kulesi ve yeni bir süspansiyon kule somunu takılarak aparat kullanılır ve yay dönmeyecek şekilde tutularak süspansiyon kule somunu torkunda sıkılır. Süspansiyon kule rulmanının olduğu bölüm greslenir ve daha sonra toz kapağı takılır. Helezon yayını sıkıştıran yay sıkıştırıcı aparatı gevşetilir ve çıkartılır. Buradaki görselimizde amortisörlerin araç üzerinde süspansiyon sistemindeki yerine nasıl takıldığı görülmektedir. Amortisör araç üzerindeki yerine takılacağı zaman helezon yaylı amortisör birlikte yerine takılmalıdır. Önce süspansiyon kulesinin 3 adet somunu takılarak boşlukları alınıncaya kadar sıkılır. Daha sonra amortisörün alt bağlantıları yerine takılır. Tahrik şaftı toz lastiğine zarar vermemek için gerekli önlemleri alınır. Amortisör yerine takıldıktan sonra fren kaliperi ve hidrolik hortumu yerine takılır. Amortisörler bağlantı elemanları ile yerlerine takılarak sıkılmalıdır. Üst somun sıkılırken piston milinin dönme riski olduğundan havalı tabanca kullanılmaz. Bu yağ keçesinin aşınmasına ve pistonun gevşemesine sebep olabilir. Kauçuk bağlantı parçaları da aşırı sıkılmamalıdır. Üst somunlar araç tekerlekleri üzerindeyken torkunda sıkılır. Tekerlekler takılarak bijonların boşlukları alınır. Daha sonra araç kriko ile kaldırılarak sehpalardan kurtarılır ve araç indirilir. Tekerlek bijonları sıkılır. Süspansiyon sisteminde yapılan tamirat ve parça değişikliklerinden sonra mutlaka aracın ön düzen ayarları kontrol edilmelidir. Bütün bağlantı elemanları kontrol edildikten sonra yol testi yapılır ve durum değerlendirilir. Süspansiyon sistemi elemanlarından olan amortisörler konusunu anlattığımız dersimiz burada bitmiştir. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.